Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Aliyev, Aliyev Hankendi'de ve Azerbaycan bayrağını göndere çekti ve tarihi bir konuşma gerçekleştiriyor. Konuşurken heyecandan sesi titriyor. Çok sevinçli ve duygulu, zor konuşuyor. Gelin bu tarihi ana tanık olalım.
Həmvətənlər, bugün tarixi bir gündür. Bugün Xankəndi şəhərinin mərkəzi meydanında Azərbaycan bayrağı qaldırıldı. Bu münasibətlə bütün Azərbaycan xalqını ürəkdən təbrik edirəm. Həmvətənlər, bugün tarixi bir gündür. Bugün Xankəndi şəhərinin mərkəzi meydanında Azərbaycan bayrağı qaldırıldı.
Bakın, yanlış anlaşılmasın. Türkiye'mizde bazen kaldırıldı, oradan e, alındı gibi anlaşılabiliyor. Yani Türkiye'mizde konuştuğumuz Türkçemizde ama Azerbaycan'ımızdaki Türkçemizde de şöyle bir durum var. Göndere çekildi. Yani yukarıya çekildi anlamında oluyor bu.
Bu münasibətlə bütün Azərbaycan xalqını ürəkdən təbrik edirəm.
Bu görüntüler tarihi. Bu görüntüler anlatılmaz. Bu sevinç anlatılmaz. Hankendi'nin kutlamasının merkezde olmasını istemiştik Sayın Aliyev'den. Evet, bu yöndeki çağrılarımız yanıt buldu ve başkumandan, evet başkumandan öyle bir gitti ki Hankendi'yi azat etti ve Hankendi'yi gördü, Türk şehrine ulaştı. Duygular bazen kilitlenir. Duygular farklıdır ve o an yaşadığınız hisler anlatılamaz boyuttadır. Neredesin Arayik? Arayik neredesin? Seni arayık arayık bulamayırık. Nord neredesin? Şu anda Arayik Kodes'te. Arayik Kodes'te ve memleketin sahibi de şu anda burada. Ve demir yumruğunu kaldırdı. Azerbaycan amblemini Hankendi hükümet konağının üstüne koydu. Bu duygular tarifsizdir. Bu duygular anlatılamaz. Bu duyguları ancak savaş meydanlarında ve muharebe meydanlarındaki coşkulu yiğitlerimiz ve aziz milletimiz hisseder. Evet, Başkumandan Aliyev çok duygulu, anlatılmaz hisler yaşıyor. Evet değerli izleyenler, Aliyev sözde işgalcilerin Artax diye adlandırdıkları Hankendi'de bulunan yönetim binasına girdi. Evet, yönetim binasına. Gördüğünüz gibi şu anda inanılmaz duygular seli yaşıyoruz ve ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Kimler geldi buradan, kim işgalciler? Ama burada şu anda Aliyev resmen işgalcilerin hezimetine bakıyor ve onların yaşadığı travmayı güler yüzlerle ve mutlulukla izliyor.
Bugünleri çok aradık. Bugünleri çok aradık ve burada gezerken aslında askeri üniformayla geziyor. Başkumandan olduğunu tüm dünyaya iletiyor. Cesurca ve yerinde kararlar aldı. Hepimizden sabırlı davrandı. Biz bazen heyecanlanırız. Bazen tabii ki şu gün olsun deriz. Ama Başkumandan Aliyev'in özellikle stratejisi akıl, bilim ve tabii ki güçlü bir milli irade. Burada bunu gösterdi ve zaferin tadını çıkarıyor. İşgalcilerin binasındaki yürüyüşü bir zafer yürüyüşüdür. Bu yürüyüş bir kudretli duruş yürüyüşüdür. Gördüğünüz gibi Hankendi binasında gereken mesajı vermiş dünyaya. Bu zafer başka bir zafer. Bu zafer hepimiz için önemli bir zafer. Teşekkür ediyoruz Sayın Aliyev. Teşekkür ediyoruz. Bu güzel zaferi bizzat şehir meydanlarında, Hocalı'da ve Hankendi'de bizlere yaşattığın için, bu güzel duyguları bizlere tattırdığın için, bu güçlü ruhu hepimize gösterdiğin ve Türk'ün gücünü tüm dünyaya öyle bir şekilde haykırdığın için, askeri üniformasıyla şehir meydanlarında özellikle şanlı bayrağı göndere çekmesini çok istemiştik. Ve bu konuda Allah ondan razı olsun, gerçekten bunları yaptı ve hepimize gurur verdi. Bu görüntüler değerli izleyenlerim, Avrupa Birliği iyi izlesin. Bu görüntüleri Amerika izlesin. O Fransa iyi izlesin. O Macron. Evet, Macron o yaşlı hanımıyla otursun, bu görüntüleri izlesin. Zafer nasıl kazanılır? Mantıklı ve lider nasıl olunur? Bu görüntülere baksın. Usta siyasetçinin oğlu, babasının oğlu olduğunu bir kere daha gösterdi. Gerçekten güçlü, yerinde ve net adımlarıyla çok önemli bir duruş gösterdi. Evet, Aliyev'i görmektesiniz. Aliyev nerede biliyor musunuz burada? Ağdere'de. Maşallah diyelim. Maşallah. Şanlı bayrağı göndere çekiyor ve bu duyguyu gerçekten zor tutuyor içerisinde. Sevinç gözyaşlarına kapılmak istiyor, kendini zor tutuyor. Hocalı'da bayrağı göndere çekerken tabii ki zor çekiyor. Hocalı'da yaşanan acılar herkesin aklına geldiğinde gözyaşlarına zaten hakim olamıyor. O mazlumların ahını aheste aheste çıkaracağız hepsinden. Ama biz bununla da kalmayacağız. Biz artık tüm dünyaya birleşeceğiz. Başkumandan Aliyev Zengezur'da da bayrak kaldıracak.
Türk dünyasıyla birleştiği gibi Azerbaycan batıya karayoluyla bağlanmış olacak. Yani Azerbaycan'dan kalkan bir yolcu, artık arabasıyla çıkan bir yolcu Avrupa'ya kadar kendi ülkesindeki gibi gidebilecek. Türk'ün yurdunda zaten yabancılık olmaz. Ama bu bayrağı böyle göndere çektiren Rabbime hamdolsun. Mazlumların ahını yerde bırakmayan başkumandanım. Rabbimin izniyle vesile oldun. Allah senden razı olsun. Gerçekten geceni gündüzüne kattın. Hiçbir zaman ani davranmadın, acele etmedin, yerinde ve zamanında hareket ettin. Bulduğun konjonktörü çok güzel idare ettin ve kardeş Türkiye'yle beraber bu muazzam başarıları kazandın. Muhteşem bir duygu selindeyiz ve bugünleri rüya gibi görüyoruz. Çünkü daha üç dört sene öncesinde, üç buçuk sene önce içerisinde bana Karabağ'da bir karış toprağı bile bize verdirmezler demişlerdi. Ben de altı tane SİHA'yla alacağız merak etmeyin dediğimde yüzlerce şaşkınlık mesajı almıştım. İyi güzel diyorsun kardeş, böyle bir şey olmayacağını sen de biliyorsun derlerken ben olacak askerler kahraman gibi çok güçlü ve bilgili, tecrübeli ve deneyimli askerler, bir de SİHA'larla onları destekledi mi kısa zamanda Karabağ alacağız demiştim. Dediklerimizin çıkmasına mutluyuz. İnanın ki başarasınız. İnanmadan hiçbir şey başarılmaz. Görün ki, bilin ki, değerlendirin ve inanın ki başarasınız. Teşekkürler Azerbaycan ordusu. Teşekkürler Başkumandan Sayın Aliyev ve teşekkürler Türkiye'm ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Teşekkürler Türk dünyası. Teşekkürler kalbi bizde olan, kalbi bizde atan güzel yürekler. Duygu seli, duygu seli. Değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.